Hello, bugün dört kaşıklık ikinci siparişimizi hazırlıyoruz. Şöyle hemen koyalım. dört kaşıklık. bir, iki, üç, ay çok az geliyor. dört ve tamam. Bir de hediye boncuğumuz. Ve arkadaşlar hemen başlayalım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, böyle yaptım çünkü çok fazla kaşık sipariş et, kaşık söylediği için böyle hemen seç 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 olmuyor. Bir tane adını unuttum. Kalem arkası. Diye durun ya, şöyle ekleyelim. Vazgeçtim. Böyle. Devam. Kart. Ay. Kalem. Ay. Ay. Korktum arkadaşlar. Üç tane ekliyoruz. Üçüncüsü de hadi bakalım şöyle olsun. Balıklı. Balık, papatya ve kuromi. Koyalım. Biz niye hep küçüklerle devam ediyoruz? Hmm. Ay. Korktum arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bir tane şey, ayıcık. dört, beş, yedi, beş tane toka. Yani farklı farklı koymaya çalıştım aslında. Şundan da koyardım da. İşte ikili bağdaş kurmuşlar birbirlerinden. Aa durun, ben niye bundan koymadım? Ama güzel değil, neyse ya, koyalım. Farklı olsun amacımız. Bir ekleyelim şöyle tokalarımız.
Dört anahtarlık şöyle. Dört tane anahtarlığımızı. Bir, iki, ıı, alamadık. Üç. Kaç tane çıktı? Dört tane çıktı. Ve sonuncusunu da alalım. Dört. Şöyle teker teker göstereyim. Bir tane böyle. Bir tane böyle. Bir tane böyle. Bir tane de böyle bir anahtarlık çıktı. İki, üç. Ay. Üç. Veya durun. Üç. Yedi tane şunu iki tane sayıyoruz bu arada. Bakın şöyle iki tane. Yedi tane. Rastgele. Hiç çıkmayan yere bandından ekleyeceğiz. Yedi tane. İki. Üç olmuş. Dört. Nasıl ya? Üç. Dört. Beş. Yedi tane çıktı değil mi? Durun arkadaşlar. Beş tanesini ekleyelim. İki tane de farklı bir şey ekleyeceğiz. İki tane de ne eklesek, ne eklesek? Keçi kalem diyecektim. Fosforlu kalem var. Her şey var arkadaşlar. Hemen şeyimize bakalım. Hmm, adını unuttum. Boş verin, listemize bakalım. Neyse biz kolyesi koyalım iki tane. Bir, bir, iki. Bir tanesi böyle Türk bayraklı, bir tanesi de Best Friends diyor. Ekleyelim. Üç, altı, yedi, sekiz. Nasıl? altı, yedi. Evet, sekiz tane fosforlu kalem. üç, altı, yedi, sekiz. Şöyle. Markerlar tek kaldı.
Evet arkadaşlar, hemen gösteriyorum. Full set dörtlü. dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şöyle düzenleyelim. sekiz, sekiz tane şöyle boncuklarımız, fosforlu kalemlerimiz var arkadaşlar. Keçelilerle devam ediyorum. Şurada getirebilirsem tabii ki. üç, altı, yedi, sekiz, sekiz tane. sekiz tane arkadaşlar kalem. bir, iki, üç, dört, beş, altı, üç kalem bu arada bu. yedi, bu da yumurtlayan kalem. sekiz. Oh. Bu da uçlu kalem. Şöyle ekleyelim. Birazcık dağınık oldu, hemen şöyle yapalım onu. Neyle devam et? üç, altı, üç, altı, yedi. yedi tane hediye boncuğu. Yani hediye boncuğuysa yedi tane hediye boncuğuysa ben de ne eklesem? Hadi hiç çıkmayan bir şey eklesek desek o da yok. Hadi squishy eklesek ondan da dört tane çıkmış yani. Ben ne yapayım şimdi? Ha, buldum. Kalem arkası bir tane çıkmıştım. Ondan ekleyelim. yedi tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi. Yani yedi tane, yani toplam sekiz tane kalem arkası oldu, birazcık fazla ya. Ne? Şimdi devam ediyoruz. üç, dört, dört tane ruj gloss ve benzeri.
iki, üç, dört. Dört tanemizi ekliyoruz. Vallahi bu hiç sipariş gelmeyecek sandım yine. Diğer videonun şeyi de yaptığınız gibi. Adını unuttum. İlk sipariş videomuzda arkadaşımla yaptım. Evet arkadaşlar, devam ediyorum ve özel çıktı, yani özel bir tane çıktığı için yine böyle full renklerden ekliyoruz. Şöyle. Öf. Ay. Şimdi. Abi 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 abi. Üç. Altı. Altı. Dokuz. On bir, on iki. On üç. On dört. Ya bir tane fazla çıksa ne olacaktı ya? Ne güzel üç üç ilerliyorduk. Bir. Üç. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. On bir. On iki. On üç ve son bir tane. Alamıyorum ve on dört. Evet arkadaşlar, şöyle hiç detaylı göstermeye gerek yok. Hepsini görüyorsunuz. Baykuş, ayı, kutup ayısı, kuromi, tavuk, deniz kızı, köpek, gök, unicorn, Ozmo, Ozmo, Leylek, ördek, neyse artık. Barbie, durun, tavşik, kuş, Pikachu. Evet, bunlar da bitti. Şimdi dört, beş, beş tane sticker. Oy. bir, iki, iki, üç, dört, beş, üç, altı. Ay, altı tane mi olmuş? Hı. Bir tanesini çıkarttık. Ya da şunu çıkartalım. Şunu ekleyelim. beş tane şöyle sticker'ımız. Son olarak üç ve dört. dört adet squishy. bir, iki, üç, dört. Evet, birincimiz bu. İkincimiz bu. Bu squishy bu arada, inanmazsınız. Şöyle oynayarak. iki ve üç, dört. Şöyle bir moc moc yani squishy sayılıyor. Şöyle bakın. Koyalım. Evet arkadaşlar, bu siparişimizde. Bu kadar, bu kadardı. Şimdi konfeti dağıtalım. Dört kaşıklık bir siparişimizdi. Bu videonun ardından ardından üçüncü siparişimiz gelecek. Ee, izlemede kalın. Ee, bu video gelir gelmez hemen onu da göndereceğim. Bu arada arkadaşlar e, ilk örnek siparişinde şey yapmıştık, şarkı koymuştuk ama artık bunu da koymayacağım. Çünkü arkadaşlar zor oluyor yani, şarkı bitiyor. on tane on kez falan aynı şarkıyı eklemek zorunda kalıyorum. Hiç böyle şarkı bulamıyorum ekleyecek arkasına soft bir şarkı bulamadığım için artık şarkı eklemiyorum arkadaşlar. Düz çektiğim gibi gönderiyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Ee, beş dakika iki dakika sonraki <laughs> sonraki videomuzdan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Aa! Aa! Hediyemizi unuttuk. Diğer videoda göstermiştim. Aynı şeyler var içinde. Bir tane bile değiştirmedik yani. Hemen koyalım. Rengi niye böyle? Evet arkadaşlar. Bye.